Hoş geldiniz. Seni ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun bu içten karşılamanız, güler yüzünüz için.
Her zaman, her zaman ne demek?
Yani siz hep böyleydiniz. Hep iyi kalpli, iyi yürekli insanlardınız.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Ee, biz karşılıklı bazı hatalar yaptık.
Evet.
Küçüğüz sizden. Bir kusurum olduysa lütfen beni affedin. Ee, şu an çok heyecanlıyım ama yani şunu söylemek istiyorum. Ben gerçekten Onur'u çok seviyorum ve onun için yapacağım çok şey var.
Evet.
Yani onun için her şeyi yapabilirim, göze alabilirim.
Evet.
Sadece bunu bilin. Siz benim için çok değerlisiniz, kıymetlisiniz. Çünkü Onur'u yetiştiren aile sizsiniz ve gerçekten çok düzgün birisi, çok iyi kalpli, temiz yürekli birisi. O yüzden size de minnettarım. Öyle, <laughs> çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Biz her zaman e, sevgiye saygı duyan insanlarız. Asla hiçbir e, sevginin önüne geçmiş değilizdir. Biz ki e, oğlumuzun zaten kararlarına saygı duyuyoruz her zaman. Bunu daha önce de belirtmiştim zaten. E, hatalarım, kusurlarım diyorsun. E, senin o gülen yüzün zaten kaybediyor bütün hataları, kusurları.
Ay teşekkür ederim.
Ben zaten demiştim e, toplum önünde e, hiçbir bireyi, hiçbir insanı yerecek davranış ya da konuşma, herhangi bir e, ifade zaten e, benim yapımda yok.
Hmm.
Çok heyecanlı.
Böyle bir şey benim yapımda yok zaten.
Rahat.
E, bunu zaten ben e, sana senin hatan şuydu, senin kusurun buydu. Ben yüze vurmam. Ben sevgimle bunları onarırım ve sen zaten o saygıyı edineceksindir.
Hı.
Sen de vardır zaten.
Evet.
E, zaten çok değerlisin bizim için.
Çok teşekkür ederim.
O açıdan da müsterih ol.
Kusura bakmayın, gerçekten çok heyecanlandım.
Estağfurullah.
Bir dakika. Özür dilerim.
Estağfurullah yavrum.
Özür dilerim.
Sen bizim kızımızsın. Gayet rahat. Bak sıcacık evimize geldin.
Ay çok teşekkür
Biz e, çok mutlu olduk. Gerçekten çok mutlu olduk.
Aycan e, aslında söylemesine gerek yoktu. Bazı hatalar yaptım dedi. Hatalar insanlar içindir. Önemli olan hataları görebilmektir. Yapmış ise eğer, e, kendi öyle değerlendiriyorsa eğer, önemli olan onları yapmamaktır. Çünkü karşısında bir takım değerler var. Sizin birlikte olmanızı istemeyen, e, birlikte olmanızdan rahatsız olan şartlar var, bireyler var, bireylerin davranışları var. Bu anlamda e, Aycan'ın da e, büyük sevgisinin karşısında çok büyük bir mücadele içinde olduğunu görüyorum. Ben bir baba olarak saygı gösteriyorum.
Ee, gerçekten bütün içtenliğimle söylüyorum, sahipleniyorum. Onun bu mücadelesini sahipleniyorum. Ona saygı gösteriyorum.
Bir kızımız daha oldu değil mi Fethi Bey?
Ee, e, kesinlikle kızım olacak ve kesinlikle Aycan benim gelinim olmayacak.
Evet.
Asla. Evlendiğinizde asla ve asla o benim kızım olacak. Ben onu sevmekten, saygı göstermekten büyük bir onur duyacağım.
Vallahi ben e, izlediğin kadarıyla ben biliyorum hani bizi takip ediyorsun, e, izliyorsun.
Evet.
E, Aycan'a neler söylemek istiyorsun ya gerçekten yani bak bizim ailemizin içine girecek Allah nasip ederse.
Evet.
Hani gelininiz olacak ne güzel siz kızınız gibi bakıyorsunuz. Ama yani senin duygu ve düşüncelerin benim için çok önemli.
Evet.
Bak çok önemli.
Evet.
Sen beni doğuran insansın. Sen beni büyüten insansın.
Evet. Evet.
Tamam mı? Anne, babamın bahsettiği merhamet bende varsa o senin sayende oldu.
Evet.
Babamın sayesinde oldu.
Estağfurullah oğlum.
Ee, gelinine bir şeyler söyle. Ben onu çok merak ediyorum neler söyleyeceğini.
<laughs> Gelinime söylerim tabii ki. Ee, bir haftadır ben rahatsızdım. Hemen hemen on gündür falan da. Ee, biraz da heyecanlıyım. Eğer bir kusurum olursa affola. <laughs> O yüzden de Aycan'ı seviyorum.
Estağfurullah.
Her zaman söyledim zaten, ifade ettim kendisine.
Teyze gel yanıma. Gel. Geç annemin yanına.
Her zaman kendisine ifade ettim zaten. Ee, o benim hani e, <laughs> hani bir elmanın iki yarısı olur ya. İşte bir kızım İstanbul'da, işte bir kızım da gelmiş misafirliğe değil aslında da hani öyle demek istemiyorum. Ee, yani hani az önce de e, zaten söyledim. Ee, Aycan'ın e, hataydı, kusurdu vesaire şeyleri, onlara ben bakmıyorum zaten.
Hiç öyle bir şey yok zaten hani yok.
Asla bakmıyorum. Çünkü neden? Ee, ben e, yapımda da yok da toplum önünde hiçbir insanı da yeremiyorum. Yani böyle bir şeye de sahip değilim. O açıdan da Aycan'ı e, çok naif buluyorum. Çok samimi buluyorum. E, o bilmiyorum yani e, sanki bizden biri gibi. O açıdan da ben Aycan'ı çok seviyorum. Gerçekten o benim kızım, evladım, her şeyim. O yüzden e, ona birisi bir laf söylediği zaman ben üstüme alınıyorum. Sanki bana söylenmiş gibi hissediyorum ve üzülüyorum. Ama e, Aycan, ben, benim o evde gördüğüm bir tek Aycan ve sen.